Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar diye açtım şimdiye kadarki tüm videolarımı. Artık çalışma kısmını geride bıraktık ve artık gerçekten sizler için yeni ve hayırlı yolların açıldığı kısma geldik herhalde. Vedaları da hiç sevmiyorum ama bu video vedalaşma değil de sizi yeni yollarınıza, yeni hayatlarınıza uğurlama videosu olsun. T Y T için konuşursak lütfen heyecanlanmayın demiyorum. Heyecanlanmamanız mümkün değil. Çok insani bir duygu. Ama bu heyecanı lütfen kaygı, motivasyonunuzu hiçbir zaman düşürmeyin. Sorular çok uzun, zaman yetişmeyecek, şu bu bu. Kendi kendinize konuşmayın sınavda. Yani kendi kendinize bu cümleleri kurmayın. Çünkü evet, bu bir zamanla yarış sınavı. Aslında bence benim tabirimle psikolojik bir sınava giriyorsun. İşte T Y T'de psikolojisini sağlam tutan, kendine inancını hiçbir zaman kaybetmeyen ve kaygılanmadan sadece çözmeyi hedefleyen öğrencilerin netleri normalde yaptığı denemelerle zaten paralel bir şekilde devam ediyor. O yüzden zamana bakıp zamanla işte şu kadar kaldı, ne yapacağım, yetişmeyeceğim. Hayır, en e, doğru şekilde zamanınızı kullanmaya çalışın. Bir soruyu takıldığınızda, ilk heyecanla takıldığınızda, ilk okuduğunuzda anlamayabilirsiniz. Lütfen iki kere, üç kere bu soruyu okumayın. Sınavda bir Türkçe sorusunu altı kere okuyan öğrencim olmuştu ve bu ona çok büyük bir zaman kaybı olarak geri döndü tabii ki. Ve bunun bir sıralama sınavı olduğunu da unutmayın. Bir sınav zorsa sizin rakiplerinize de zor. Sorular uzunsa herkese uzun. Hiç kimse farklı bir sınava girmiyor. Dolayısıyla burada nasıl çalışırken elinizden gelenin en iyisini yaptıysanız artık sınavda da lütfen elinizden gelenin en iyisini yapın. Kaygılara meydan vermeyin. A Y T'de tabii ki daha rahat olacaksınız. En azından zaman açısından ve bilgi sınavı. Bildiğiniz soruları tabii ki çok rahat yapacaksınız. Fakat burada da şunu unutmayın. Gerçekten çok orijinal ve güzel sorular da gelebilir ki bu anlamda size destek olmak amaçlı farklı bakış açısı katabilecek ben ve diğer hocalarımız bu anlamda bir sürü soru çözdük. Ki burada da gördüğünüz gibi aslında müfredatın dışında hiçbir şey yok. Sadece biraz daha yorum kattık. O yüzden bilmediğiniz hiçbir şey yok. Artık diyecek çok bir şey de yok. Dualarım sizinle. İyisiyle kötüsüyle paylaşımlarımız oldu. Ve size bu yolunuzda ufacık da bir katkım olduysa ne mutlu bana diyorum. İnşallah hepinizin yolu açık aydınlık olur. İnşallah hepiniz sizler için hayırlı olan bölümlere gidersiniz. Hepinizin gönlüne göre olsun. Yolunuz açık olsun.